iki Ekim'de nikah masasına oturan Merve Boluğur Mert Aydın çifti, yirmi üç Kasım'da boşanmıştı. Boluğur ile evliliği sadece elli üç gün süren Mert Aydın, bir davetin açılışında D J'lik yaptı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Aydın, boşandıktan sonra ilk kez bir etkinliğe katılıp, çok sevdiğim işimi yaptım, dedi. Mert Aydın, ardından, bana ne soracağınızı biliyorum. Gereksiz insan, konuşmaya hiç gerek yok. Unutmaya çalışıyorum, şeklinde konuştu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Zeynep Bastık ve Tolga Akış çifti, Temmuz ayında evliliklerinin birinci senesinde tek celsede boşanmıştı. Bastık'ın ardından Akış da yeni bir aşka yelken açtı. Tolga Akış gönlünü ekibinde yer alan Gizem Kaya'ya kaptırdı. G Q ödül törenine beraber katılan Gizem Kaya ve Tolga Akış çifti gece boyunca samimi şekilde eğlenerek poz vermeyi de ihmal etmedi. Ödül törenine derin sırt ve göğüs dekolteli bir elbiseyle katılan Gizem Kaya, tarzıyla Zeynep Bastık'a benzetildi. Nişantaşı'nda objektiflere yansıyan Selin Şekerci basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Osman Yalın ile yeni bir aşka yelken açan oyuncu, Aslı Enver'in hamilelik haberlerine çok sevindiğini belirterek ilişkisi hakkında konuştu. İlişkisinin güzel gittiğinden bahseden Şekerci, evlilik kısmet, olursa olur. Aslı'nın ne güzel oldu, sürpriz oldu. Öyle sürprizlere yani kapalı değilim ama daha çok plan yapmayı tercih ederim. Evlenmek isterim tabii bebek için. İnşallah bana da olur öyle şeyler. Sözleriyle evliliğe yeşil ışık yaktı. Görkemli bir düğünle dünya evine giren Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinden Oğuzhan Koç'un eşi Demet Özdemir'e jestleri devam ediyor. Oğuzhan Koç eşi Demet Özdemir'in Bakü'den dönmesini çiçeklerle kutladı. Demet Özdemir, eşinin Azerice yazdığı notlu çiçekleri Instagram hesabından paylaştı. Ünlü çiftin romantik paylaşımları, kısa sürede sosyal medyada gündem olmayı başardı. iki bin on altı yılında Fırat Parlak ile nikah masasına oturan oyuncu Burcu Kara, ikinci kez anne oldu. Erkek bebek dünyaya getiren Kara, güzel haberi Instagram sayfasında takipçileri ile paylaştı. Sosyal medya sayfasından doğum sonrası fotoğraf yayınlayan kırk iki yaşındaki oyuncu, canımız geldi, dedi.
Arkadaşlar biz nerede? Biz son günümüzde hala çalışıyor muyuz? Çok iddialı konuşan bir Ecem kesinlikle yenilmeyeceğine inanarak.
Ay şekerim düştü.
Tekken'de hiç yenilmem diyen Ecem. Şu soldaki kazanma sayısı benim. Bu da kendisi olur.
Ay gerçekten sinirlerim bozuldu.
Oraya bakma baba, kızım öğretecek.
Senden hiçbir şey beklemiyorum. Sadece en yakın arkadaşının başına bir şey gelmesini istemiyorsan ayakkabılarımı geri getir.
Hep maç seyrediyorsunuz ha.
Ay şu an ağzımda yok. Biraz dedikodu, biraz maç.
Sevmezler tadı. Tadı nasıl?
Ee, günlük hayatımda birçok üzüldüğüm, takıldığım, canımı sıkan, korktuğum şeyler çok anlamsızlaştı. Ee, sonra dün gece sabah ciddi bir şey anlatıyorum. Ciddi bir şey anlatıyorum.